Merhaba arkadaşlar, sizin de bu tarz bir para kasanız varsa görmüş olduğunuz bir metre yüksekliğinde üst tarafında ayrı bir kilit, orta tarafta ayrı bir kilit, tutamağın olduğu kısımda alt tarafta ayrı bir kilit mevcuttur. Biz bu kasaların açımını ve anahtarların kaybolması halinde görmüş olduğunuz kasa anahtarlarına yeni anahtar, kasa kilitlerine yeni anahtar oluşturabiliyoruz. Sökmüş olduğumuz kasa anahtarını perdelerini değiştirerek, yani eski şifrelerini değiştirerek mevcut kasalara uyarlıyoruz. İlk etapta kasayı açıyoruz. Alt taraf tek kademe, üst taraf tek kademe, orta kısımsa iki kademeden oluşmaktadır. Anahtarı sokup çevirdiğiniz zaman bastırıp ikinci kademeyi bir daha açmanız gerekiyor. Ondan sonra görmüş olduğunuz tutamak görev görecektir. Sizin de bu tarz bir kasanız varsa, açılması gerekiyorsa ya da anahtarları kayıpsa, yedek anahtar ihtiyacınız varsa iş yerimize uğrayarak yedek anahtar talebinde bulunabilirsiniz. Eskişehir Çilingir Anahtarcı olarak mekanik ve elektronik kasa açma, anahtar çoğaltma hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Videonun altındaki iletişim numaralarımızdan ulaşarak firmamıza ulaşınız. Görüşmek dileğiyle iyi günler dileriz.